Graham Bell. 1847'de doğdum. Annem, babam işitme engelli. Onlar için telefon.
Ben Albert Einstein. Almanya doğumlu teorik fizikçisiyim. Yaptığım fizik ve matematik çalışmaları sayesinde 1921 yılında Nobel Fizik Ödülünü kazandım. 100 ileriye gelen fizikçi ile yapılan Milenyum oylamasında tüm zamanların en iyi fizikçisi seçildim. Hayatım boyunca 300'den fazla bilimsel makalem yayınlandı. 150'den fazla bilim dışı çalışmalarım da oldu. Başarılarım ve eserleri nedeniyle Einstein sözcüğü dahil yaşamda olarak kullanılmaya başlandı.
Som Michael Faraday, som anglijski fizik a chemik, objavil som elektromagnetickú indukciu a elektrolýzu.
Stephen Hawking Einstein'dan sonra bu dünyaya gelen en iyi fizikçi benim. Fizikçiyim, evren bilimciyim ve teorisyenim. Birçok ödülüm ve madalyam var. En önemli teorisyenim, önemli teorim kara deliklerin radyasyon yay.
Merhaba, ben Pisagor, ünlü matematikçi ve Pisagor'un koyan Milan akımın kurucusuyum ve sayıların babası olarak biliniyor.
Nikola Tesla 1856'da doğdum. 1943 yılında öldüm. Amerikalı mucit, makine, elektrik mühendisi. Günümüzde alternatif akım elektrik kaynağına sistemine.
Merhaba, ben John Dalton. İngiliz kimyager, meteorolog ve fizikçiyim. Atom teorisinin gerçek kurucusuyum. Dalton atom kuramını oluşturdum. Ben ve kardeşim renk körüyüz. Renk körlüğünü ilk bulan kişiyim. Bu sebeple renk körlüğüne Daltonizm de denilmektedir.
Benim adım Arşimet. Suyu kaldırma kuvvetini, yani Arşimet prensibini ben keşfettim.
İtalyan astronom, fizikçi, mühendis, filozof ve matematikçiydi. Rönesans'ın bilimsel devrimine büyük katkıda bulunan bilim insanına gözlemsel astronominin babası, modern fiziğin babası ve bilimin babası gibi isimler takılmıştır.
Newton 1643 yılında İngiltere'de doğdum. Zor bir çocukluk dönemi ve eğitim süreci geçirmiş olsam da benden sonra gelen birçok bilim insanı etkiledim. Herkes benim kafama düşen elma sayesinde bulduğum yerçekimi kanunu ile tanıyor. Ancak modern bilime katkı
Thomas Edison ampul icat etmiştir.
1968'de Thomas Edison'un kendine atölye kurdu. Geliştirdiği elektrikli bir 13 öğüt makinesinin patentini aldı.
Thomas Edison'un 1968'de kendine atölye kurdu. Geliştirdiği
1968'de Thomas Edison'un kendine atölye kurdu. Geliştirdiği elektrikli bir 13 öğüt makinesinin patentini aldı.
Elektrikli tren birçok buluşu Thomas Edison ampul icat etmiştir.